Valencia geliyor. Enner Valencia, Valencia ve gol! Orta geldi Valencia'dan. Serdar'ın kafa vuruşu. Doğan uzanıyor, top ağlarla buluşuyor. İrfan Can Kahveci aradan nefis bir pas Valencia'ya. Valencia sıyrıldı. Valencia! Valencia! Bir pas Valencia'ya. Valencia içeride. Valencia'nın pası Pelkas! Pelkas!
Valencia şimdi ceza sahası, Valencia ortaya, gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Ozan Tufan attı, bir bir oldu. Kontrole İrfan ortaya yaptı, kafa ve gol! Top ağlarda Enner Valencia.
Can, Caner Erkin bir orta daha geldi. Bir kafa ve gol! Valencia! Valencia geldi. Valencia!
Yükleniyor Fenerbahçe. Caner orta geldi. Pelkas aşırttı, gol pozisyonu ve gol! Enner Valencia! Fenerbahçe çok çabuk karşılık veriyor Gaziantep'e.
İşaret geldi. Valencia, Valencia! Valencia kontrol yerinde. Salay destek verdi. Valencia üst üste çalımlar. Valencia, Valencia!
Birazdan kontratak şansı. Fenerbahçe etkili geliyor. Ozan'ın pası. Valencia ceza sahasında. Valencia! Valencia!
Enner Valencia geldi. Valencia vurdu. Muhteşem bir gol. Harikulade bir gol geldi Ülker Stadında.
Enner Valencia işaret geldi. Valencia. Valencia vurdu, bir bir. Top ağlarda Valencia.
Bravo Enner Valencia, Valencia içeriye sert orta şut, Ricardo Fredri ve gol! Pasta ata, Valencia, Valencia, Valencia! Kadıköy'de Enner Valencia.
Valencia ipsi içeride, orta geliyor, ceza alanı çizgi üzerinde gol pozisyonu, top ağlarda. Top ağlarda bir bir oldu. Arkasından Papiss Cisse sağa döndü. Gol pozisyonu Enner Valencia şut gol. Top ağlarda iki bir. Fenerbahçe bir sıfırdan iki bire dönüş yaptı.